Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere taze fasulyenin en lezzetli tarifini vermek istiyorum. Eğer denemediyseniz mutlaka bu tarifi bir kere de olsa denemenizi öneriyorum. Lezzetine doyamayacaksınız. Öncelikle 1 kilo taze fasulye var. Taze fasulyelerim o kadar taze ki şöyle görüyorsunuz. Baş kısımlarını kesiyorum. Pazarda dolaşırken karşıma çıktı. O kadar tazeydi ki hiç dayanamadım, hemen aldım. Bizim evde çok seviliyor taze fasulye. Hele ki bu tarifi çocuklar dahil çok severek tüketiyorlar. Birçok taze fasulye tarifim kanalımda mevcut. Bir onları da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden lezzetli ve birbirinden pratik. Fasulyeleri ikişer, üçer olarak bu şekilde kesiyorum. Çok küçük küçük kesmeyeceğiz. Bol bol yazdan derin dondurucuya taze fasulye stokladım. Kışın o kadar rahatlık oluyor ki hemen çıkartıp yemeğini veya yaptığım gibi haşlamasını yapabilirsiniz. Gerçekten kurtarıcı yemekler. Bütün fasulyelerimi doğradım ve bir tencereye aldım. Tencerenin üzerine sıcak su ekliyorum. Şöyle üzerine geçinceye kadar sıcak su eklemem yeterlidir. Kapağını kapatarak haşlamayı bırakıyorum. Şöyle rengi değişmeye başladı. İyice yumuşacık haşlanıncaya kadar fasulyeleri pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fasulyelerin rengi sarardı ve yumuşacık lokum gibi piştiler. Bir süzgece alıyorum ve ben iç harcını hazırlıyorum. 3 tane soğan kullanıyorum. Mutlaka bol soğanlı yapmanızı öneriyorum. Gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Soğanları da küçük küçük kıymıyorum. Gördüğünüz gibi ay şeklinde doğruyorum. Bol soğanlı, tereyağlı, mis gibi fasulye yağlaması yapıyoruz.
Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Soğanların içerisine bir miktar zeytinyağı aldım. İyice kavurdum ve daha sonra tereyağı ekliyorum. Tereyağı öncesinde eklemedim çünkü kavrulurken tereyağın yanma ihtimali ve kararma ihtimali var. Lütfen sizler de yemeklerinizi tereyağı başında değil ortasında eklemenizi öneriyorum. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarım karamelize oldu. Tereyağım da iyice eridi. Ben soğanları her zaman bu şekilde iri iri ağıza gelecek şekilde bırakıyorum ki çok lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Soğanlarım kavruldu. Üzerine fasulyelerimi ekliyorum. Sadece iki ana malzeme arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece iki ana malzeme ile lezzet bombası çıkartıyoruz ortaya. Taze fasulye ve soğan ikilisi gerçekten muhteşem bir lezzet. Bu tarifi kaçırmayın diyorum. Evet, çok az da şöyle 2-3 dakikada soğanlarla birlikte kavurursanız bütün lezzeti birbirine geçecektir. Tatlandırmak için de üzerine tuzunu ve karabiberini ilave ediyorum. 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum ve şöyle gördüğünüz gibi çay kaşığın ucuyla da karabiber ilave ediyorum. Dilerseniz farklı baharat çeşitleri kullanabilirsiniz. Lakin lezzetini bozabilir. Evet, şöyle karıştırdıktan sonra fasulye tarifimiz servise hazır. Göründüğü üzere çok pratik bir tarif. Şöyle bakar mısınız? Ekmek bana bana tüketebileceğiniz harika bir fasulye tarifi verdim bugün sizlere. Servise alarak da sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince tüm püf noktalarını ve ayrıntıları sizlere vermeye çalışıyorum. Şöyle servise aldım. Sıcak sıcak tüketmenizi öneriyorum. İçerisinde tereyağı olduğu için.
Siz videomun devamını izlerken ben de veda edeyim. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.